Tabakası ayna alışı olana varmalı. Hey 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 hey. Oğlan güzel ama anası olmamalı yar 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 yar. Tabakası ayna alışı olana varmalı. Hey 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 hey. Oğlan güzel ama anası olmamalı yar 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 yar.
Erhan Kara ve ben İstanbul'dan İskenderun'a ilk geldiğimizde bu koroyu oluşturmak istedik ama bizim çalışma mekanımız yoktu. Birkaç kapıya başvurduk. Maalesef İskenderun'da herkes tarafından geri çevrildik. Bize Gençlik Merkezi Müdürümüz Ahmet Keskin'i önerdiler. Ona gidin, o sanatsever bir insandır, size mekan ayarlayacaktır diye. Onunla geldik, konuşmak istedik. Böyle bir projemiz var. Biz İskenderun'da bir çok sesli koro kurmak istiyoruz. Bunu İstanbul'da yapmak istemiyoruz. Orada zaten çok sesli koro var. Kendi memleketimizde kurmak istiyoruz dedik. Çok teşekkür ediyoruz ki ona bizim önümüze her türlü imkanı sundu. Gençlik Merkezi'nde müzik odasını bize tahsis etti. Orada çalıştık 2-2,5 ay boyunca. Ve sonunda projemizi gerçekleştirip konserimizi verdik.
Fikrimden geceler yatabilmirem.
Evet, konserimiz çok güzel geçti. Beklenen İskenderun standartlarının çok üstünde bir konserdi. Çok güzel bir beğeni aldık. Ayrıca biliyorsunuz ki bu konser aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projesidir. Konserin giriş biletini kitap yaptık. Toplanan kitaplar 15-20 koliyi buldu. Bu İskenderun için mükemmel bir şey. Okulların açıldığı ilk hafta Kardeşköy Okulu'na gidip kütüphanemizi oluşturacağız. İskenderun'da çok sesli koro kültürünü yaymak için Bir adım atmak istedik. Umarız ki başarılı olmuşuzdur. Umarım ki biz şimdi tekrar İstanbul'a, yaşadığımız yere geri döneceğiz. Umarım memleketimize faydalı olmuşuzdur. Umarım bu geleneği bizden sonrakiler devam ettirirler. Biz bu kıvılcımı yaktık İskenderun'da. Bundan sonraki, bizden sonrakilerin de devam ettirmesini bekliyoruz.
Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar elime. Mendili eline, mendil verdim geline. Kara kına yollamış yar elime. Yar benim ellerime, yar benim ellerime yar. Tin tina nina ninom tina ni tina ninom.